Coinkolik'ten herkese selamlar. Bugün günlerden otuz Haziran Perşembe. Gündeme şöyle bir göz gezdirdiğimizde S E C'nin Grayscale Bitcoin E T F başvurusunu reddetmesi ve Grayscale'in dava açması ile karşılaşıyoruz. Dilerseniz bugün sizlerle birlikte S E C'nin Grayscale Bitcoin E T F'i neden reddettiğini, Bitcoin E T F'in ne olduğunu detaylarıyla inceleyelim. Videomuza başlamadan önce küçük bir hatırlatma. Eğer kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle S E C'nin Grayscale Bitcoin E T F'ini neden reddettiğine bir bakalım. S E C, Grayscale'in önerdiği Spot Bitcoin E T F'in reddedilmesine gerekçe olarak sahtekarlığı ve manipülasyonu önlemek için gerekli standartları karşılamadığını sundu. S E C daha önce Bitwise'ın da Spot Bitcoin E T F başvurusunu benzer gerekçelerle reddetmişti. Bu kararın üzerine Grayscale Spot Bitcoin E T F'in reddi nedeniyle dava açarak A B D Kolombiya Bölgesi Temyiz Mahkemesi'nden S E C'nin kararını gözden geçirmesini talep etti. Yatırım şirketi Grayscale bu yılın başlarında Bitcoin E T F'ine red gelmesi durumunda S E C'ye dava açmaya hazır olduklarını ve idari usuller yasasına bağlı bir dava açacaklarını zaten açıklamışlardı. Beklenen de oldu ve Grayscale Bitcoin E T F reddi nedeniyle S E C'ye dava açmış oldu. Konuyla ilgili açıklama yapan Grayscale C E O'su Michael Sonnenshein, ürünümüz S E C'nin yatırımcılara koruma, adil, düzenli ve verimli piyasaları sürdürme ve sermaye oluşumunu kolaylaştırma yetkisini destekliyor. S E C'nin Bitcoin, Spot Bitcoin E T F'lerinin piyasaya çıkmasını engellemeye devam etme kararının ardında derin bir hayal kırıklığına uğradık ifadelerini kullandı. Peki S E C daha önce başka yatırım şirketlerinin E T F başvurularına nasıl bir karşılık vermişti? S E C daha önce Grayscale Bitcoin E T F'inin reddine sunduğu gerekçenin aynısıyla VanEck Spot Bitcoin E T F'ini de reddetmişti. S E C'ye göre bu Bitcoin E T F'i dolandırıcılık ve manipülatif uygulamaları önleme konusunda eksikliklere sahipti. S E C Aralık iki bin yirmi birde yine aynı gerekçeleri sunarak varlık yönetim şirketi Wisdom Tree'nin de Bitcoin E T F başvurusunu reddetmişti. Peki S E C'nin onayladığı Bitcoin E T F'i bulunmuyor mu? S E C tarafından onaylanan ilk Bitcoin E T F'i olma özelliğini taşıyan ProShares'in Bitcoin vadeli E T F'i Ekim iki bin yirmi birde S E C tarafından onaylanmıştı. Peki Bitcoin E T F ne demek? Bitcoin'in değerini takip eden ve kripto para birimi borsaları yerine geleneksel piyasa borsalarında ticareti yapılan yatırım fonlarına Bitcoin E T F deniyor.
Bugün sizlerle birlikte S E C'nin Grayscale Bitcoin E T F başvurusunu neden reddettiğini ve Grayscale'in bu red karşısında açtığı davayı konuştuk. Daha önce S E C, hang-, e, e, S E C tarafından reddedilen ve onaylanan Bitcoin E T F'lerinin hangileri olduğuna değindik. Grayscale'in açtığı davada mahkemenin nasıl bir karar vereceğini hep birlikte ilerleyen günlerde göreceğiz takip ederek. Sizler de yorum kısmından düşüncelerinizi ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizce dava sonucunda mahkeme nasıl bir karar verecek? S E C mi haklı çıkacak yoksa Grayscale mi haklı çıkacak? E, yorumlar, yorumlarda bizlerle düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve topluluk anketimize göz atmayı unutmayın. Yarın başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.